Ay ne güzel. Artık sağlık sigortamız var. Gönlümüzce hasta olabiliriz.
Ya ben tahmini yaşam uzunluğumu çok merak ediyorum.
Ay benimki Sami Bey'in testinde seksen dokuz çıktığına göre sen doksanı aşarsın. Et yemiyorsun ya.
E ben doksan üç çıktım. Demek ki daha uzun süre birlikte partileyeceğiz demektir.
Yaprak Hanım, ailenin diğer fertlerinin sağlık tablosu, sigara içmeme, sağlıklı beslenme vesaire gibi faktörlerden kendinize de iyi bakarsanız tabii, ortalama doksan beş yaşına kadar yaşayabilirmişsiniz.
doksan beş mi? O kadar mı?
Ay insaf şekerim, sıkılırsın ayol.
Çok ciddiye almayın canım. Bu test yarı eğlence amaçlı. İnsanları sağlıklı yaşamaya teşvik etmek için.
Günaydın Avrupa yakası, günaydın Momşe.
Gelin Burhan Bey, gelin. Sizin de sağlık sigortanız yapıldı.
Aa, ay şey diş sağlığını kapsıyor mu ya?
Yok, kapsamıyor.
Olmaz be güzelim, çünkü benim iki tane çürüğüm var.
Burhancığım, kaç yaşında öleceğini öğrenmek ister misin?
Ne?
Sami Bey bilgisayardan şıp diye çıkartıyor.
Hadi ya. Nostradamus gibi. Ay ürperdim.
Yok canım, öyle kesin bir şey değil. otuz soruluk bir test bu.
He. Hadi ulan yap ya. Vallahi yap. Hadi.
Tamam.
Allah'ım yardım et bana.
O kadar da ciddi değil.
Burhancığım, kesin sonuç. Bilimsel. Geleceğin planını buna göre yaparsın. Ee, mesela ben doksan üçe kadar etaptayım gibi görünüyorum. Ama senin tahmini yaşam süren kırk çıkarsa artık burada fazla vakit kaybetme. Git ve ne yersen ye bebeğim.
Hadi ya. Kırk mı?
Evet Burhan Bey. Eğer varsa ailenizdeki kronik hastalıklar.
Tokat aramalıyım.
Evet.
Ne bi?
Şimdi
Söylesene oğlum.
altmış yıl.
altmış mı?
Evet.
Ne ya? Ha? İyi geldi bana. altmış yıl daha yaşayacağım yani. Sök çıkart hesapla doksan altı yaşına kadar <laughs> yaşayacağım görünüyor.
Yok öyle değil. Yani toplam olarak altmış yıl. altmış yaşında öleceksiniz. Tabii bilgisayara göre.
Ne?
Ay nasıl oldu bu ayol?
Bilmiyorum yani, yaptım öyle çıktı.
yirmi dört yıl mı kaldı oğlum benim ömrüm, ne diyorsun sen ya?
Ay Burhan Bey, son kalan yıllarınızı en iyi şekilde değerlendirin bari.
Dedim ya, ne yersen ye bebeğim.
Tevekkeli değil, düşlerim dökülüyor zaten benim. Hay Allah ya. altmış yıl. Yani şimdi seksen yaşında ölecek birisine göre şu anda ben kaç yaşındayım?
Aa, elli altı yaşında.
Yani antropozdasın demek bebeğim.
Yani ama yani yirmi dört yılım mı kaldı benim yani? O kadar da zeytinyağına asılmıştım ya.
Merhaba Burhan. Sonunda evleniyor musun ha?
Evet efendim.
Bravo. Büyük karar. Hayatının bundan sonraki kısmını aynı kadınla devam ettirmek önemli bir durum.
Nasıl yani?
Kalan yirmi dört yılını Makbule ile geçireceksin demek ha. Buna ne dersin?
Neden yirmi dört yıl?
Benim biraz hava almam lazım.
Efendim ben o testten yaptım ama çok ciddiye aldı yani.
Ha, o test. Bundan sekiz yıl evvel benim ölmem gerektiğini söyleyen test. <laughs>
Burhan nereye çıktı ayol?
Sokağa gördüğü ilk genç kıza aşık olacak.
Niye?
Anlamıyorsun. Yıllardır aynı kadına bağlanmış, kendini yaşlı zanneden bir erkek. Burhan bugünden itibaren antropozun tam göbeğinde.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.